Arkadaşlar şimdi EBOB ve EKOK'la ilgili böyle öncüllü sorular da ÖSYM'nin sevdiği sorulardır. O yüzden şimdi bu soruyu nasıl çözdüğüme çok dikkat edin. Tamam mı? Ve bu tarz bir soru sınavda bekliyorum. Özellikle bu sorunun da yanına yıldız atın. Çünkü bu soru önemli. Tamam. Önemli. X ve Y pozitif tam sayıları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Biri diğerinin tam katı değildir. Güzel. Tam katı değildir ama bak. Ortak çarpan bulunabilir. Ortak bölenlerin en büyüğü ortak katlarının en küçüğünün kareköküne eşittir. Şimdi yani EBOB X Y, tamam mı? Neyin EKOK X Y'nin kareköküne eşitmiş. Çok güzel, enteresan bir soru. Bunu da yazdım. Biri diğerinden yirmi fazladır. Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Burada ne söyleyebilirsin? Her iki tarafın karesini alırsın. EBOB X Y'nin karesi eşittir EKOK EKOK X Y oldu. Gayet güzel. Bu da tamam. Şimdi biri diğerinden yirmi fazladır diyor ya. Bakın biri diğerinden yirmi fazladır diyor. Bu ne demek istiyor? Şimdi biri diğerinden yirmi fazladır derken çift sayı olsa eğer, tek sayı olsa, bak buradan düşünüyorum, bulamadım bir şey. Ne yapacağım? O zaman sana gösterdim. Şu yönteme dikkat et. Şimdi arkadaşlar X sayısı var, Y sayısı var. Bu X sayısını A çarpı, hani bunların bir ekoku var ya, A çarpı K diye ifade edin. Y sayısını da B çarpı K diye ifade edin. Yani bu K bunların en büyük ortak böleni olsun. EBOB'lar olsun. Tamam, bak bu K bunların EBOB'u oluyor. Neymiş bu K? K bunların EBOB'uymuş arkadaşlar. Yani EBOB X Y ne olacak? K olacak. A ile B aralarında asal oluyor o zaman. Tamam, A ile B aralarında asal demektir. Bak bunu unutmayın. A ile B aralarında asal. O zaman EBOB X Y gördüğün yerine ne yazıyorsun? K yazıyorsun. Ne oldu? K kare oldu. EKOK X Y ne olacak arkadaşlar? Bu iki sayının ekoku nasıl bulunur? Bak şöyle bulunur. A çarpı B çarpı K. Ekok'ta biliyorsunuz ortaklar alınır. Farklı olanlar da aynen yazılır. Çarpı diye koyulur. EBOB'da da sadece ortaklar alınır. Tamam. Bak bunu da tekrar etmiş olduk. Burada EBOB alınırken sadece ortak, yani K. EKOK alınırken de ee, hem ortaklar hem de farklı olanlar aldık. Hatta ortakların da büyüğü alınır. Onu da unutmayın. Tamam. Olayı farklı yönleri çok fazla çekmeyin arkadaşlar. Ben burada zaten o en, en ortaklarını yazdım. Şimdi burada yazdım. Ee, EKOK X yerine de ne yazdım? A çarpı B çarpı K'yı yazdım. Çok güzel.
Peki K burada, hani bunlar pozitif sayılar ya, her iki tarafı K'ya bölsem K eşittir ne oldu arkadaşlar? A çarpı B oldu. O da güzel. K'nın ne olduğunu biliyorum. A çarpı B olduğunu biliyorum. Tamam. Peki bana bir bilgi daha vermiş. Biri diğerinden yirmi fazladır. Yani o zaman ee, A K artı yirmi eşittir B K olsun. Tamam mı? A K artı yirmi eşittir B K olsun. Burada da arkadaşlar A K, e, B K, A K'yı öbür tarafa atın. yirmi eşittir B K eksi A K olsun. K parantezine alın. B eksi A eşittir yirmi oluyor. O da tamam. K yerine de A çarpı B yazın. yirmi eşittir A çarpı B çarpı B eksi A oldu. Şimdi ne yapacağız? Yine değer vereceğiz. Sallamıyoruz bak. Sallamıyoruz. Kurban olayım ben. Sallamıyoruz. Değer vereceğiz. Bunu sağlayan bir değer vereceğiz. Tamam mı? Şimdi biri diğerinden yirmi fazla. Olayını da unutmayın. Onu da kurdum. Tamam. Şimdi değer vereceğim. Ama neydi? A ile B aralarında asal olacaktı. Arkadaşlar şimdi burada A'ya beş versem, B'ye dört versem, beşten hatta tam tersi olsun. Bak tek seferde buldum. B'ye beş versen, A'ya dört versen beş kere dört yirmi. beşten de dört giderse bir. Sağlıyorum sağlıyor. O zaman A dört B beş. dört ile beş aralarında asal mı? Evet. Bak mesela burada ikiye on veremez. Niye ikiye on veremezsin? Çünkü iki ile on aralarında asal değil. Aralarında asal olacak. Aralarında asal olacak. O zaman dörde beş verdim. dört kere beş yirmi. beşten de dört gitti bir. Sağlıyor. Yerine koyalım arkadaşlar. Şimdi e, K'da neydi? K A çarpı B'ydi. O zaman dört kere beş yirmi. K ne geldi? yirmi geldi. K yirmi geldi. O zaman X eşittir A ne? dört. dört çarpı yirmi seksen. Güzel. Y ne arkadaşlar? Bir dakika. Y ne? O da B çarpı K. B ne arkadaşlar? beş. beş kere yirmi yüz. Peki. yüz ile sekseni topla. yüz seksen. Bu kadar. O zaman neymiş bu soruların yöntemi? Bir EBOB atacaksın. Bir EBOB. Bir EBOB ata, ondan sonra uğraş. Arkadaşlar bu soruyu ben kendim yazdım. Gerçekten de benim için çok önemli bir soru. Sizin için de önemli olsun. Burada EBOB atama yöntemi var. Bak burada EBOB'u öyle bir atadık ki yani şakaya alıyorsunuz belki şu anda. Ya bu adam klasik şeyler anlatıyor gibi <laughs> gelebilir ama aslında klasik şeyler anlatmıyorum. Bak X ve Y sayısı var. Diyorum ki bunların bir EBOB'u olsun. Bu EBOB'ları K olsun. Bunları iki farklı çarpanla tanımlıyorum. Ondan sonra bu soruyu ne yapıyorum? Çözmeye çalışıyorum. Soru sana EBOB'u verseydi K yerine EBOB'u yazardım. Yöntem bu. Tamam mı? Burada e, ÖSYM tarzı olsun diye EBOB'u da sakladım. Tamam. Gayet anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum.